Mersin BÜYÜKŞEHİR Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı bünyesinde hizmetlerini gerçekleştiren Evde Sağlık ve Bakım Birimi ekipleri, yaş almış, ilgi ve bakıma muhtaç vatandaşların ayağına kadar giderek hem sağlık hem de kişisel bakımlarına yardımcı olmayı sürdürüyor.
İyi, malzemeleriniz tedarik olmuş mu?
Nasıl?
Geçen yok.
İnsan odaklı hizmet anlayışı ile çalışmalarını sürdüren Mersin BÜYÜKŞEHİR Belediyesi, ihtiyaç sahibi vatandaşlara el uzatmaya devam ediyor. Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı bünyesinde hizmetlerini gerçekleştiren Evde Sağlık ve Bakım Birimi ekipleri bu kapsamda yaş almış, ilgi ve bakıma muhtaç vatandaşların ayağına kadar giderek hem sağlık hem de kişisel bakımlarına yardımcı olmayı sürdürüyor.
Hastanın işte yatalak olup ya da yürüyüp yürümediğini dikkate alaraktan kişisel bakımını öyle veriyoruz. Mesela Cuma amcamız yürüyor, hani destekle yürüyor, kısmi felçti. Zamanında işte tansiyon arttığı için beynine pıhtı atmış. O yüzden yatalak olmuştu. Mesela ilk hizmette Cuma amcayı tekerlekli sandalyeyle banyoya alıp hizmetimizi öyle verdik. İşte tıraşıydı, özel bakımıydı, kişisel bakımıydı, hepsini. Saç ve ayrıyeten berberimiz var. Saç kesimini, tıraş kesimini falan yapıyoruz. Bakım personelimiz banyosunu yaptırıp ondan sonra tırnağını kesiyor. İşte üzerini falan değiştiriyor, giydiriyor. Ha, mesela biz listede o hastalarımızı görünce hani ararken bile çok mutlu oluyoruz. İşte biz size geliyoruz, hani müsait misiniz diyoruz. Bunlar seve seve işte iyi ki gelin, biz de sizi bekliyorduk. Hani ne zaman geleceksiniz diye hani dört gözle bizi bekliyorlar. Cuma Bey'in eşi var. Ama hani eşi olmayıp da durumu kötü olan insanlar bile var. Mersin BÜYÜKŞEHİR Belediyesi olaraktan ihtiyaç sahibi insanlara el uzatıyoruz.
Ben tansiyon bilmiyorum, tansiyon hastası olduğumu. Beyne pıhtattı, felç geçirdim. 3 sene oldu işte. 3 senedir de belediyenin hizmetinden faydalanıyorum. Ya evimize gelenler bakım için kendi evlatlarımızdan iyi oldu yani. Anlaştık arkadaşlarla da sağ olsunlar. Kendi evladımız gibiler. Hanım herhalde zor şartlarda. Hanım da hasta. O da kalpten ameliyatlı. Bypass oldu. Zor oldu işte, baldız yardım ediyordu. Kaynım var. Onlar yardım ediyorlar. Çok büyük kolaylık hem de. İlk zamanlar çok şeydim ben. Yatalaktım yani. Arabayla götürüyorlardı, getiriyorlardı. Kim yapar bunu? Evladım bile yapmaz. Banyoya arabayla götürüyorlardı. Şimdi buna çok şükür kendim biraz yürüyebiliyorum.